Hani tütsü, işte tütsünün kaynağı zaten belli yani. Tütsünün nereden gelmiş, nereden yayılmış, nerede icat edilmiş de dünyaya yayılmış. Çok belli yani. Nedir? Hindistan'da böyle şey yapmışlar işte, bir şekilde ağacı inceltmişler. İnce bir ağaç elde etmişler. Bambudan artık ne kibrit çöpü yapılmış. Üzerine öyle bir şey kaplamışlar. Onu yakmışlar, tütsü olmuş. Nerede kullanıyorlar? İşte dini vecizelerini yerine getirirken tütsü yakıyorlar yani. İşte, ne bileyim, işte bayramlarda, cenazelerde veya kişisel ibadetini yerine getirirken tütsü yakıyorsun. Güzel bir şey yani, hani ibadet olarak tütsü yakmak iyi bir şey yani. O, o açıdan Hintlileri, Budistleri takdir etmek lazım yani. Herkesin aklına gelmez bu kadar iyi ibadet yani, bu kadar güzel ibadet. İşte Tanrı'ya yakaracağın zaman, sesleneceğin zaman, bir şey isteyeceğin zaman tütsü yakıyorsun. Güzel, hoş, ferah, nefes açıcı bir koku eşliğinde ibadetini, dini vecizelerini yerine getiriyorsun yani. Gayet basit ve pratik bir durum yani. Hani İslam'la karşılaştırmak gerekirse biz biraz daha hani bedenin kuvvetli olsun, esnek olsun. Hani bir yerden bir yere giderken zorlanma, ne bileyim bir şey taşıyacağın zaman, kaldıracağın, indireceğin zaman zorlanma, belini sakatlama, ne bileyim. İşte yaşlandın yatalak olma, yataklara düşme falan gibi amaçlarla daha çok vücudumuzu şey yapıyoruz yani. İbadet esnasında esnekleştiriyor ve kuvvetlendiriyoruz yani.
İşte kurban kesiyoruz. O esnada midemizi düşünüyoruz. Açlığımızı, tokluğumuzu düşünüyoruz yani. Oruç tutarken de öyle. İşte ne, bir de zekat var, fitre var, sadaka var. O esnada da cebimizi düşünüyoruz yani. Yani biraz şey, hani biraz kendine içe dönük bir din bizimkisi. Yani biraz da her koyun kendi bacağından asılır felsefesine yönelik yani. Böyle biraz materyalist bir yaklaşım var. Kişi kendinden bilir işi gibi hani biraz daha. İnsanlar o yaklaşıma da tabii ki kendi bayraklarını çekmişler. Hani ibadet ederken bu kadar kendini düşünmek yerine veya bir şeyler eklemişler oraya yani. Hani atmosfer, aura, bir şey yaydığın enerji, negatif misin, pozitif misin dışarıya karşı. Hani biraz kendinden biraz böyle dışarıya dön de bir de dışarıya da bak hani demeye getiriyor. Hani kendinin dışında neler var? Kendin varsın böyle. Bir de mekan var yani. Bundan ibaret zaten olay. Sen varsın, mekan var. Bir de işte bir boyut daha var. Hani o kendinin dışında mekanın, o auranın güzel kokmasıyla ne bileyim böyle pozitif. Anladın mı? Yani sen güzel kokacaksın, odan güzel kokacak, dünya güzel kokacak acaba. Yani, yani en iyi çıkarım o. Hani biz nasıl evimizin önünü süpürüyoruz? Onlar da böyle odaya, ne bileyim odanın dışına sürekli düzenli güzel koku veriyorlar. Temizlik imandan gelir gibi hani. Yani Hint kültürüyle İslam kültürünü karşılaştırmak biraz zor yani, anladın mı? Hani namaz kılıyor, zekat veriyor, hacca gidiyor, öbürü de oturuyor tütsü yakıyor. Bunun ikisini nasıl karşılaştıracaksın yani? Hiç alakası yok birbiriyle. Bunun ikisini bir araya getirmeye yani şey, zorlanıyor insan yani ikisini şey, pek bir alakası yok birbirleriyle yani. Onlar mesela inek kesmez, yemez kesinlikle. Biz domuz. Öyle şey yani.
Yani olayın çok derinine dalmaya çalıştın mı olay bundan ibaret. Yani yüzeysel kalmaktan ziyade olayı derinleştirirsen mesele burada bitiyor, kapanıyor, gidiyor yani. Hintliler acayip. Hep beraber aynı trene biniyorlar. Tütsü yakıyorlar. Ucuz, ucuz bir yer. üç beş bir şey biriktirsen burada Türkiye'de. üç beş at, atsan kenara bir şeyler. yüz kağıt filan, yüz kağıt, yüz elli kağıt mesela atsan kenara. Ondan sonra parayla gitsen Hindistan'a, rahat kendine bir hayat kurarsın yani. Burada yüz yüz elli kağıda kendine hayat kuramazsın ama Hindistan'da kurarsın. Çekinti yapacak bir durum da yok. Adamların nüfusu bayağı fazla yani. Kaç oldu Hindistan'ın nüfusu en son? Kaç oldu bilmiyorum işte. Yüz milyonlarca insan var yani. Orada arada kaybolursun bir şekilde. Şey yapmazlar yani. Görmezler seni fazla, anladın mı? Alırsın orada evini, arabanı. Bir tane dükkan alırsın. Orada bir işler koşturursun yani. Tütsü satarsın mesela yani. Orada çok gidiyor tütsü. Bir tütsücü dükkan açarsın orada, anladın mı? Bizdeki şey gibi, eski yüncüler gibi. Tıngır mıngır geçinir gidersin orada, en azından yani bir şansın olur hayata tutunmak için. Burada kalmadı artık. Türkiye'de öyle imkanlar yok yani. Burası öyle insana artık pek şans vermiyor. Herkes Türkiye'den kaçmaya çalışıyor, bakıyor. Niye tutunamıyorsun? Gider hayat zorlaşıyor. Yaşam şartları. Sürekli bir pahalılaşma, pahalılık. Pahalılık çığ gibi büyüyüp gidiyor mesela.
Yani buradan kaçarken işte ne bileyim Avrupa'ya, Amerika'ya kafa atayım kafası var mesela. Ya hangi parayla yani neyle gideceksin? Yine aynı yüz yüz elli kağıdı bir, bir araya getirdin diyelim. Avrupa'da, Amerika'da tutunamazsın o parayla. Ama Hindistan'da hayat kurarsın kendine. Yani gıcır gıcır yaşar gidersin. Öyle insanlar öyle. Ya oraya gidiyorlar, ucuz diye bir şeyler alıyorlar. Giysi alıyorlar, tütsü falan alıyorlar. Getiriyorlar, Türkiye'de satıyorlar filan. Ve Hindistan'dan buraya uyuşturucu falan getirmeye çalışan var yani. Böyle hayat acımasızlaştı, piyasa tuhaflaştı yani, her şey tuhaflaştı. İyiye gitmiyoruz yani, hep kötüye gidiyoruz. Hayat zor. Hindistan'a falan böyle minnet eder hale geldik ya. Hindistan neydi on yıl, yirmi yıl öncesine kadar yani insanın minnet edeceği bir yer miydi yani? Ben derdik Türkiye dururken Hindistan'da ne işin var senin? Hindistan'da ne alakan var derdik. Artık şey, o ülkeler değer kazanmaya başladı yani. Öyle bir hale geldik. Hiçbir kıymeti yoktu on yıl, yirmi yıl öncesine kadar. Çin malı derdik mesela, ne o Çin kötü mü derdik, haklı mı derdik. Şimdi Çin malı olsa da alsak durumundayız. Hindistan'ın, Çin'in, Fas'ın hiçbir kıymeti yoktu, artık var. Tuhaf. Kur farkından dolayı Batı kafamızdan silindi. Batı fikrini yok ettik. Şimdi doğuya yöneldik. Işık doğudan yükselir, o kafalardayız. Kur farkından önemli.
Bunu vurduğu zaman bu gider. Bak.
Hani sigara, sigara hakkında yani insanın anlatabileceği hiçbir şey yok temel olarak. Hani kendimi zorlasam öyle işte ne bileyim derin bir transa dalsam, çok yoğunlaşsam, kendimi kassam böyle, hem rahatlasam hem gerilsem, düşünsem, düşünsem, uzun uzun düşünsem şöyle, rüyalar, kabuslar, alemler filan. Ondan sonra diyorum acaba hani bu sefer kendimi o kadar zorladıktan sonra hani sigara hakkında bir şeyler anlatabilir miyim diye düşünüyorum böyle bazen. Yani böyle fikir, böyle aklımdan geçiyor yani, biraz geçmiyor değil yani. Sonra düşünüyorum, aman diyorum boş ver diyorum yani. Kendini niye o kadar zorlayacağım? Yani kendini o kadar yorduğuna değecek mi yani? Uğraştır, uğraştır, uğraştır. Cebelleş. Ee, ne oldu, ne geçti eline? İşte sigara hakkında bir şeyler anlatabiliyorum. Yok ya diyorum yani. Bırak ya. Sigara hakkında diyorum o kadar zorlanarak başka birileri bir şeyler anlatsın diyorum yani kendi kendime. O kadar uğraşamam diyorum yani. O kadar enerjim yok yani. O kadar halim yok. Kendimi biraz böyle yorgun hissediyorum yani. Vallahi. Hani tembel bir insan değilim de düşünmeyi pek sevmiyorum yani. Düşünme işinde yokum ben yani. Biri, biri dese ki düşün dese, bir şey düşün dese, herhangi bir konu hakkında bir şey düşün dese karşı çıkarım yani. Hoca derim ben her şeye varım. Hani şu bahçeyi çapala de, çöpü dök de, git bakkala ekmek al de, çarşıya in işte, çarşıdan manavdan bana bir şeyler al de, tamam. Ama düşün deme yani bana. Ben, ben pek düşünmeyle arası olan birisi değilim yani. Düşünmek niyeyse bana yorucu geliyor, ters geliyor yani. Hani herkes mi öyle, bir tek ben mi öyleyim bilmiyorum da düşünme işine biraz ters bakıyorum yani, olumsuz bakıyorum yani. Düşünmeyi sevmiyorum.
O yüzden de hani otur ince ince düşün, sonra sigara hakkında bize bir şeyler anlat desen karşı çıkabilirim. Hani yok derim yani, başka birisi anlatsın hani. Git orada Mehmet var. Mehmet'e bir sor derim, bakalım o ne diyecek derim konuyla ilgili. Anlatacak bir şeyleri var mı? Konu üzerinde uzun uzun düşünmüş mü? Git bir Mehmet'e sor derim yani. Her işte yokum. Bazı işte varım ama her işte yokum. Herkes de öyle bence yani. Hani onu yapar mısın yaparım, bunu yapar mısın yaparım. Şunu yapar mısın yok yapamam der yani bir insan, demeli yani. O kadarına hakkı olmalı bir bireyin, bir insanın. Yani ben öyle ince, biraz fazla ince mi düşünüyorum bilmiyorum ama hani insanın ufak tefek yani hakları olmalı bu hayatta. Bir hayır, bir, bir şeye hayır deme lüksün olmalı yani bu hayatta her zaman. Ben karşımdaki insana bu şansı tanırım yani. Anladın mı? Hani hoca derim, işte derim kira borcu bitmiş, şey kira borcu birikmiş, kiranı ver desem, hoca dese yok veremem dese, ev sahibi olur. <laughs> Asabım bozulur yani. Hakikaten yani asabım bozulur yani. Bir evim olsa onu kiraya versem, işte ondan sonra yatmıyor kiralar, yatmıyor kiralar. Gidiyorum kiracıya diyorum, hoca diyorum senin diyorum kiran birikmiş diyorum. Diyor ki bana yok diyor. Hani ölür müsün, öldürür müsün? <laughs> Ver derim vermez, ver derim vermese sokarım bıçağı böğrüne. Öldürürüm adamı orada, bütün kanını akıtırım. Sen nasıl benim kiramı vermezsin ya? Neyse saçma ya, saçma. Hep hayat böyle işte ağır arda gelen saçma olaylardan ibaret. Yani her şeye yokum, bazı şeye varım, bazı şeye yokum, ben böyleyim yani. Karşımdaki nerede bu hakkı tanırım yani. Hani bana hayır desin, herhangi bir konuda hayır yok yap falan çeksin. Valla bozuşuruz yani, söyleyeyim yani. Ters gideriz yani. Ne demek yapmıyorum lan sen bunu? Çöpü dök diyorum yok. Bulaşığı yıka yok. Evi temizle yok. Ee, Takışmayayım yani ben o adam. Her şeye hayır diyen insanla nasıl şey yapacaksın, geçineceğim, beraber de ortak bir hayat sürdüreceğim. Biraz da evet de amına koyayım ya, her şeye hayır deme. Bir sefer de evet de ya, bir şeye de evet de ya. Değil mi? Evet demeyi bilmesi lazım benim karşımdaki insanın yani. Öyle her şeye müsaade etmem. Benim sınırlarım dahilinde belirli şeylere izin var. Kira, şimdi saat kira, ayakkabı kira, kira ne alaka? Sigara hakkında da anlatılacak hiçbir bok yok. Ha. Öyle içer içer durursun bütün gün. Fosur fosur. Ha, boğulursun ondan sonra ona. Bitti gitti işte. Ha, ne var sigara hakkında?
İşte
Bir şey yok.
şey konuşuyor, kardeşim vardı.
Olsa ben bulurdum, anlatırdım bir yerlerden, denkleştirirdim yani. Yok.
Nikahlı oluyor. Fotoğraf koşturuyorlar
Sigara hakkında bir bilgi vardı da bana mı ulaşmadı yani? Ben yıllardır sigara içen adamım.
Şey diyor, Ekrem diyor, şey konuştu,
İnternetten mi araştırsam acaba?
Vallahi abla diyor, bir şeyden yer aldık diyor.
Sigara hakkında bilgiler falan.
Şimdi oraya diyor, şey, şey yaptırdım diyor.
Hani. T V'ye alırsın bunları biraz.
Oradan da bayağı bir yer açıldı diyor.
Hafif komik.
Diyor, yapmışlar. Ben diyor burada çıkacağım ya diyor.
Kaktırırsın. Hayat. İnsanları mutlu etmek kolay sonuçta.
Ben diyor işte.
İnsanları mutlu etmek
Aman arttırmış. Başını alır yani.
zor aslında insan. <laughs> İnsanları mutlu etmek zor. Niye? Hayat acımasız zor. Ondan yani. Yoksa insanları mutlu etmekte ne var?
Yapıyormuşsun diyor. Hani
Hayat çok zor, çok acımasız.
Yani hayır ya.
Hayat bizi affetmiyor da yani.
Geldi, ben mesela
Öyle bir problemi var.
gelen diyor ki bir arkadaşım olmuş
Herkes seni affeder, hayat affetmez.
Şey yapıyorlar.